Saygıdeğer büyüklerim, kıymetli kardeşlerim, her birerinizi saygıyla selamlıyorum. Hayırlı günler diliyorum. Bu kadar güzel şiirlerden sonra dağıldık doğrusu, konuşmaya davet edileceğimi de bilmiyordum. Teşekkür ediyorum. Biraz önce Zeynep Hanım'ın şiirinde Cahit Zarifoğlu'ndan bahsetti, merhumdan bahsetti, sınav kağıdından bahsetti. Sınav kağıdına aslında, sınav kağıdımıza bugün burada olmakla güzel cevaplar yazdığımızı düşünüyorum. Bu vesileyle İstanbul Yazarlar Birliği Başkanımız Mahmut Bıyıklı Bey'in şahsında birlik yönetimimize bu organizasyonu yaptıkları için müteşekkirim. Allah razı olsun. Biz Sultanbeyli Belediyesi olarak her daim kültür, sanat, edebiyat alanında yapılan bütün çalışmalarda olmaya gayret gösterdik. Geçen yıl birlikte yapmıştık. Bu dönem seçim sürecine denk geldiğimiz için çok fazla yakından ilgilenemedik. Hakkınızı helal ediniz. Cümlelerimin sonunda bu kadar güzel şiirden sonra konuşmak istemezdim ama buraya çıkmışken özellikle Pençe Kilit Harekatı'nda kaybettiğimiz şühedamızı rahmetle, minnetle anıyoruz. Başta PKK olmak üzere bütün terör örgütlerini ve onların arkasındaki başta Amerika olmak üzere destek veren bütün küresel güçleri de buradan bir kez daha lanetliyoruz. Milletimizin başı sağ olsun. Tabii ailelerimiz var. Onlara da sabır diliyoruz. Gerçekten onlar için de çok büyük bir acı, bizim için de büyük bir acı. Fakat bu topraklarda içerideki terör örgütleri FETÖ'sünden PKK'sına, DHKPC'sinden DAEŞ'ine varana kadar artık alfabede rakam kalmayan PYD'si ve benzeri bütün terör örgütlerinin ve onların işbirlikçilerinin el ele vererek ülkemizi, milletimizi birbirine düşürmeye çalışmalarını hep takip ediyoruz. Devletimiz tüm kurumlarıyla beraber bu terör örgütleriyle birlikte bu terör örgütlerine karşı büyük bir mücadele vermektedir. Bu mücadelede tabii ki zaman zaman şehitlerimiz de oluyor. Onlara rahmet diliyorum. Minnetle anıyoruz onları ve onların emaneti olan aileleri de devletimize ve ilgili kurumlarımıza da emanettir. Bunu da ifade etmek istiyorum. Ve yine bununla birlikte burada çok güzel ifade edildi. Dünyanın gözü önünde 2 ayı aşkın bir süredir 20 bin kardeşimizi katlettiler ve bu 20 bin kardeşimizin %75'inin kadın ve çocuk olduğunu bilmenizi isterim. Bugün öğretmenlerle ilgili bir programda özellikle bu konuya da temas ettim. Artık hani sistemler tartışılırken Batı'nın işte özgürlük, hukuk ve benzeri bütün kavramları yerle bir olmuş, yerle bir olmuş ve özellikle oradaki kardeşlerimizin şehadetinin ardından sanki her biri dünyanın farklı noktalarında, özellikle Avrupa'da sessiz kalan, görmezlikten gelen o devletlerin vatandaşlarının kalplerinde bir imana dönüşmüş bir şekilde sanki tekrar orada canlandığına da şahitlik ediyoruz. Ayçin Hocam buradaydı herhalde, biz yetişemedik. Ayçin Hocam'ın kurduğu cümleler tabii insan bakiyesinin değişmesi, bunun üzerine çok düşünmemiz lazım. Ne yapıyoruz, nereye gidiyoruz? Ümitsizlik yok. Merhum Sezai Karakoç'un umutla ilgili ben bunaldığım vakit açar dinlerim. Umut, umut, umut. Müslüman umutsuz olamaz. Biz tüm dünyaya kendimizi o şekilde kodladığımızda İsrail'in alçaklığını, Batı'nın ikiyüzlülüğünü, emperyalist güçlerin tüm dünyadaki bu organizasyonlarını anlama ve anlatma noktasında bir hedefimiz, bir gayretimiz olursa kul olarak, insan olarak, vicdan sahibi bir birey olarak vazifemizi yerine getirmiş oluruz diye düşünüyorum. Bugün İstanbul'da yaşıyoruz. 15 milyon işte Türkiye'miz var, İslam dünyası var. İslam dünyası var. İslam dünyası ne kadarının gündeminde Gazze var, Filistin var, Doğu Türkistan var. Ne kadarımızın sohbetinde bu konular gündem ediliyor. Evimizde, eşimizde, evlatlarımızla bu meseleler konuşuluyor. İşte sizlerin evlerinde konuşuluyor ki sizler buradasınız. Ne büyük bir bahtiyarlıktır diye düşünüyorum. Öyle bir dönemde yaşıyoruz ki, bakınız benim bir yakınım var, akrabam. İsrail'de yaşamıyor. Burada mikrofondan söylüyorum. Suudi Arabistan'da yaşıyor 30 yıldır. Şifa Hastanesi'nin bombalandığı gün artık tahammül edememiş, sabahleyin aracına Filistin bayrağını asarak iş yerine gitmiş. Ve 2 aydır şu an hapishanede, biliyor musunuz? 2 aydır. O kadar ilgilendim, acaba başka bir şey mi var? Bizim bilmediğimiz başka bir şey mi var?
Şimdi deport edecekler. Bugün yarın deport edecekler. Suudi Arabistan'da Şifa Hastanesi'nin bombalandığı gün Filistin bayrağını aracına asıp iş yerine gittiği için 2 aydır o bizim akrabamız hapiste. Şimdi böyle bir dünyada yaşıyoruz. Bir belediye başkanı olarak bu konuyu çok daha fazla irdelemek istemiyorum ama yani Kudüs işgal altında, Kabe'miz ne durumda? Teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.